Yani burayı da kirletmezsiniz ya. Her yer çöp içinde.
Ediyorum.
Biz aynı dönerciyle konuştuk herhalde. <laughs> Bana da söyle.
Ama çok da etmiyorum.
<laughs> Bu arada şu önemli bilgiyi de vereyim size. Şuradan böyle başlıyor. Böyle.
Sınırda bence hiç sorun olmuyor. <laughs> Geç diyorlar. Bakmadan bile geç diyorlar yani.
Var mı buraya geleceklere tavsiyeniz?
Valla buraya gelecekler bence de
Tivat'a gitmesinler.
<laughs>
Tivat'a gitmesinler.
Old Town.
Ama yanlış bilmiyorsam böyle havlunuzu atıp orada da yüzebilirsiniz yani. Kimse gelip size şey demiyor. Niye burada yüzüyorsunuz falan demiyor yani. Su gerçekten 10 numara ya. Erenciğim su nasıl?
Çok güzel.
Oraya da gideceğiz zaten birazdan. Şöyle şurada bir turlayalım da. Sadece Budva'nın değil, Karadağ'ın en meşhur sahillerinden bir tanesi olan Sveti Stefan'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Budva'dan buraya yaklaşık 20 dakikalık bir otobüs yolculuğuyla geldik. 2,5 euroydu. Yani şeyi anlamıyorum. Burası Budva'nın en turistik yerlerinden bir tanesi ama yarım saattir üstümü değiştirecek yer arıyorum ve bulamadım. Şurada bir görevliye sordum. Adam dedi ki böyle çok normalmiş gibi kapalı diyor yani. Her yer kapalı. E dedim nerede değiştireceğiz üstümüzü diyor, bilmiyorum diyor. Tuvaletler kapalı, işte soyunma kabinleri kapalı. Her yer kapalıymış. En son hani böyle bir durumla karşılaşacak olursa şuradan sola dönün. Orada çalılıklar var bayağı gizli. Orada değiştirdim yani, ne yapayım. Karşımızda gördüğünüz kale aslında otel. Yani oraya giriş yok. Kalenin içerisinde gezemiyorsunuz maalesef. 1960'larda restore ediliyor burası kale. Gençler nerede buldunuz?
Bulamadık.
Çalılık mı sizin de?
Çalılık.
Beğendin mi burayı?
Burası güzel ama eksik.
Yer güzel de eksik değil mi? İngilizce tabela yok, bir şey yok.
Kabin yok. Kabin yok.
Kabin yok. Tuvaletler bile kapalıymış. Arkadaşlarımla gelmiştim de aynı. Ya az önce söylediğim şeylerin aynısını onlar da söyledi yani. Kabin yok, tuvalet yok, her şey kapalı, İngilizce bir tabela yok. Ne diyordum? Kale 1960'larda restore ediliyor, lüks bir otel haline getiriliyor ama içerisine giremiyorsunuz. Otel müşterisi değilseniz içeri giriş 100 euroydu. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden içeri girmiyoruz. Ama şu kapıya kadar yürüyelim, bir içeri bakalım. Hiçbir şey yok.
İstanbul'dan mı geliyorsunuz? Beğendiniz mi burayı?
Ya güzel, evet. Bosna Hersek'teydik. Orayı çok beğenmedik. Burası güzel ama.
Bosna Hersek'i beğenmedin.
Beğenmedik.
Aynen, orayla burası kıyaslanmaz ya.
Biraz sakin, sıkıcı geldi.
Genel olarak Karadağ beğendiniz mi?
Daha işte Budva'dayız. Kotor'a gideceğiz.
Ha, daha yeni mi geldiniz?
Daha yeni dün geldik.
Ha, dün geldiniz. Şu kısımlar taşlık ama şu yüzeceğimiz yerler kum. Şu ablalar fotoğraf çekilsin. Geçeceğiz oraya. Sağlı sollu yüzebiliyorsunuz ve su gerçekten çok berrak. Şuradan böyle başlıyor. Böyle şu şezlonglar paralı. Ben birazdan şuraya gideceğim. Şurada yüzeceğim. Böyle size sahili de göstereceğim. Hatta denizi de göstereceğim. Ama hani şu kısımda kalabalık. Veya belki burada da yürürüm. Bugün günlerden çarşamba. Hafta içi olmasına rağmen yine kalabalık bence hafta içine göre. Hava da çünkü hafiften kapalı. Yani 10 numara bir hava var. Ben şimdi şuraya bir ineyim, bir yerleşeyim. Sonra tekrar videoya devam edeceğim. Hava bayağı bulutlandı. Şöyle göstereyim. Su gerçekten 10 numara ya. Yani hava kapalı. Biraz da esiyor. Hani Eylül ayında olduğumuz için öyle çok da yüksek derecelerde bir sıcaklık yok. Ama gerçekten suyu 10 numara. Berrak, tertemiz. Bayağı beğendim ya ben burayı. Hani gerçekten Karadağ'ın denizi 10 numara. Tam böyle tatillik bir yer. Erenciğim, su nasıl?
Su çok güzel.
Beğendin mi?
Su güzel ama şansımıza bugün güneş yok.
Evet.
Ama su efsane.
Gelinir mi? İnsanlara tavsiye ediyor musun burayı?
Ediyorum ama çok da etmiyorum. <laughs> Pahalı yani, gerek yok.
Pahalılığından dolayı değil mi yani? Yoksa güzel.
Aynen, yoksa çok güzel.
Ama ben aynı fikirdeyim. Hani pahalı. O yüzden alternatif seçenekler bulabilirsiniz. Arnavutluk'ta Saranda'ya gidebilirsiniz. Çok daha ucuza denk gelir. Ama hani burası da gelip görünmeli. Ben de zaten buraya Arnavutluk'tan gelmiştim. Otobüsle 7 saat falan sürmüştü. Öyle bir rotada çizebilirsiniz kendinize. Hem oraya gidip hem de buraya gelip.
Sınırda bence hiç sorun olmuyor. <laughs> Geç diyorlar. Bakmadan bile geç diyorlar yani.
Bana baktılar ya. Aynen onu da anlatayım. Şöyle ortalardaydım sırada. Önümde böyle 10-15 kişi direkt gösterip geçti böyle. Direkt gösterip geçti. Ben de aynısını yapayım dedim. Gösterip geçtim. Adam durdurdu, geri çağırdı. Damgalara baktı. İlk defa mı geliyorsun dedi. Evet dedim. Ne için geliyorsun dedi. İşte turist dedim. Kaç gün kalacaksın dedi. 3 gün kalacağım dedim. Öyle verdi. Bu arada şu önemli bilgiyi de vereyim size. Burası komple ücretsiz. Yani herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Direkt gelip böyle havlunuzu atın. İstediğiniz yere havlunuzu atın.
Sonra denizinize de girin. Herhangi bir şezlong falan da yok. Yani bu insanlar kendi şemsiyelerini kendileri getirmişler. Öyle bir ücret ödemiyorsunuz. Yani girişte de ücret alınmıyor zaten. Ücret ödeme yok. Gayet de güzel görüyorsunuz. Bir de bunun diğer tarafı var. Oraya da gideceğiz. Orada şezlonglu bir kısım var yani böyle. Şezlongların olduğu özel işletme var. Orası ücretli tabii. Ama hani oranın da öyle kendi havlunuzu atabileceğiniz bir kısmı var. Tamamı değil yani. Yarısı ücretli, yarısı da ücretsiz, öyle düşünün. Oraya da gideceğiz zaten birazdan. Şöyle şurada bir turlayalım da. Gayet herkes öyle kendi halinde. Ablamız kitabını okuyor. Şurada bir kafe var. Çıkışta oraya da uğrayabilirsiniz. Şuradan da böyle bir çıkış var. Güzel. Oradan muhtemelen tam böyle kalenin fotoğrafı çok güzel çekilir. Yani fotoğraf çekmek için güzel bir yer orası. Ama belki de hafta içi diye bilmiyorum. Dediğim gibi tuvaletler dahi kapalı. Hafta sonu böyle midir? Ya da artık sezon dışındayız diye mi böyle bilmiyorum. Artık şuradan dönelim. Yani sezon dışındayız diye de böyle olabilir. Çünkü dediğim gibi şu an Eylül ayındayız. Belki de Eylül ayındayız diye böyle. Çünkü Türk işletmecilerle konuşmuştum. Onların demesine göre Temmuz ayının ortalarında, Ağustos'un başında falan burada adım atacak yer yok diyor. Ama muhtemelen bu sahiller de aynı şekildedir o zamanlarda. Hani ben biraz daha off sezonunda geldim. Denize hala girilebiliyor. Hava çok güzel. Eğer ki ben çok kalabalık sevmiyorum diyorsanız tercih edebilirsiniz bu zamanlarda.
Kanalın ismi neydi abi?
İlimdar Kalkan kardeşim.
İlimler Kalkan.
İlimdar.
İlimdar Kalkan.
Aynen.
Tamam.
Eyvallah. Hadi iyi tatiller size. Arkadaşlarla videonun başında sohbet etmiştik. Eyvallah sana da kardeşim. Yani arka manzarası da güzel bu arada. Güzel bir yer ya. Gelip burada bir gün geçirilebilir. Tavsiye ediyorum yani. Ama tekrar dediğim gibi Karadağ pahalı. Bayağı pahalı bir yer. Fiyatlar Avrupa ülkeleri civarında. Ama hani ne gezilecek yer bakımından o kadar fazla gezilecek yeri yok. Ve bu fiyatları hak edecek hizmet hiç yok. Bunu tekrar söyleyeyim. Ha, güzel mi? 10 numara.
Yani buraya böyle bir haftanızı ayırmayın. 2-3 günlük yer. 2-3 gün içinde güzel bir yer ama. Tekrar söyleyeyim onu. Burası da şu köprünün diğer tarafı. Şöyle ta kalenin yanına kadar orada da havlu atanlar var. Oraya kadar şey yapabilirsiniz. Havlunuzu atabilirsiniz. Şöyle şu taraflarda ileride görüyorsunuz zaten orada şezlonglar var. Zaten daha da ilerisi otel falan. Hani o şezlongların olduğu yerde hani geldiniz, burada havlunuz yok diyelim, işte şezlongunuz yok, şeyiniz yok, şemsiyeniz yok. Öyle bir hizmetten faydalanmak isterseniz de oraya yararlanabilirsiniz. Kral selam. Sorun olur mu video çeksen?
Yok, sorun değil.
Ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
Merhaba.
İyilik eyvallah. Nasıl gidiyor?
İyi geldik.
İyi, güzel.
Beğendiniz mi buraları?
Ya buralar güzel de deniz tatili için yok yok, deniz tatili değil bura.
Değil mi? Değil değil mi?
Yok.
Türkiye ya, deniz tatili kesinlikle.
Ya bilmiyorum.
Bizim denizlerimiz daha iyi. Kesinlikle daha güzel.
Orası öyle canım ya.
Yani.
Şeye gittiniz mi? Saranda'ya, Arnavutluk'ta.
Yok, Arnavutluğa indik biz uçakla. Oradan arabayla geldik de orayı gezmedik.
İndik de oradan gitmedik.
İnip arabayı alıp buraya geldik.
Oralar da güzelmiş.
Son gün. Son gün orayı deneyeceğiz biz de.
Ha, ama son gün o Tiran'dan 7-8 saat uzaklıkta.
Ha, o zaman ya çok erken çıkmamız lazım gece.
Olmaz o iş yani. Aynen. Ama şey beğeniliyor yani oralarda.
Güzel.
Güzelmiş. Kaç gün burada kalacaksınız?
Biz pazartesi geldik, cuma döneceğiz.
Cuma son.
Ha, pazartesi, cuma. Yeter ya.
Yetiyor yetiyor yetiyor.
Fazla bile burası.
Pazartesi, cuma yeter.
Fazla.
Pazartesi akşam geldik. Budva Old Town gezdik.
Hı hı.
Dün Kotor yaptık.
Kotor.
Oradan nereye geçtik Kotor'dan?
Şeye
Peres, Tivat.
Perast'a geçtik.
Ha.
Perast'a geçtik.
Perast'tan Tivat'a gittik. Tivat'ta hiçbir şey yok.
Tivat gidilecek bir yer değil.
Hiçbir şey yok. Yakın diye gittik.
Tivat gerçekten bomboş bir yer.
Hadi ya.
Evet, yakın diye gittik.
Kesinlikle. Yani Budva ve şey daha güzel yani. Kotor daha güzel.
Kotor Kotor.
Kotor bence de daha güzel.
Kotor.
En güzel yer.
Kotor en güzel. Ama Kotor'da da Old Town böyle yarım saatlik bir yer. Yarım saat, bir saat. İşte yukarı çıkıyorsunuz.
Ya Old Town'da biraz böyle vakit geçirmek istersen hani böyle burada bunu yiyeyim, burada bunu içeyim.
Evet.
O zaman hani böyle şey.
Aynen. Bu Budva'nın şeyinden daha büyük.
Evet, büyük de.
Tabii tabii, Old Town'u çok büyük.
Old Town'dan daha büyük. Aha.
Onun dışında teleferi vesaire var. Yukarı tırmanıyorsun.
Aynen.
Merdiveni var.
Bir gün ayrılır.
1300-1400 basamaklı.
Aynen.
Bir gün ayrılır.
Bir gün yani. Bir gün çok bile oraya.
Ya çok bile de işte 5 günlük tatil için
Çok. Ne yani.
Tabii tabii.
Kotor'da bir gün iyi.
Ha, doğru.
Var mı buraya gelecekleri tavsiyeniz?
Valla buraya gelecekleri tabii bence de
Tivat'a gitmesinler.
<laughs>
Tivat'a gitmesinler.
Old Town'un içinde Budva'da Blue Cat var.
Blue Cat.
Aynen, biz dün denk geldik.
Çok güzel bir restoran var.
Perla daha iyiydi ya.
Evet.
Perla'yı duydunuz mu?
Perla'yı da duyduk.
Perla'yı da duyduk ya, orada güzel hani şey de güzel.
Blue Cat.
Ortamı da güzel, ambiyansı da güzel.
Ha, Blue Cat'in ortamı da mı güzel?
Aha.
Güzel güzel. Kesinlikle güzel.
Ambiyansı güzel, sessiz, sakin.
Ya
Güzeldi yani, biz mesela dün onu konuştuk.
Şeye gittiniz mi? Casper'a.
Casper'a giremedik. Şöyle giremedik.
Çok doluydu.
Çok kalabalıktı. Artık oturacak yer yoktu. Biz de artık böyle kalktık yavaştan eve gitme havasına girince baktık boşalmış ama dedik ki yarın akşam deneriz.
Ha.
Bu akşam da Casper'ı deneyeceğiz. Ama Casper'ın da şeyi güzel yani. Sinerjisi güzel bence.
Güzel.
Ortamı güzel yani.
Güzel aynen. Orada bir de şey, dün biz de arkadaşlarla gittik oraya.
Kesinlikle güzel.
Birisinin masasına geçtik ya.
O da olabilir.
Ya bize de öyle dediler.
Kalabalıktı diye.
Aynen bize dediler.
Biz oradan geçtik.
Herhangi bir yere oturun dediler.
Aşağıda bir dönerci vardı.
Aynen aynen.
Türkçe konuşuyorlardı. Dedik hani merhaba merhaba, biz nereye gidelim?
Ha, aynen aynen.
Casper'a gidelim. Dedik yer yok. Biz de oraya niyetlendik de. Ben az önce oradan geldim. Birinin masasına oturdum dedi. Siz de gidin oturun dedi.
Ha, aynen öyle yapıyorlar aynen kardeşim.
Aynen öyle
Başka dedik nere var? Blue Cat var dedi. Gittik, harbiden de güzeldi yani.
Blue Cat'i siz de deneyin gitmediyseniz güzel.
Blue Cat'i biz aynı dönerciyle konuştuk herhalde. <laughs> Bana da söyle.
Muhtemelen. <laughs> Muhtemelen.
<laughs> Bana aynen aynen bana da
Casper'ın sol sağ çaprazında aşağıda.
Aynen.
söyledi o şey sakallı böyle sarı
Aynen.
Evet arkadaş.
aynen. Onunla konuştum ben dün ya, o da var videoda. İyi kardeşim, ben sizi tutmayayım, eyvallah, çok sağ olasın.
Kanal?
Ha?
Kanal İlimdar Kalkan.
İlimdar Kalkan. Aynen.
Bakarız.
Atıyorum size.
Teşekkür ederiz at tabii.
Tamam. Eyvallah, sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlara kanalın ismini vermişken size de bir hatırlatma geçeyim. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Duydunuz arkadaşları. Tivat'a gitmeyin diyor. 5 günlüğüne gelmişler. Yani böyle yavaş bir tatil için 5 gün yeter. Ama böyle ben hızlı hızlı tüketeyim diyorsanız 5 gün fazla. Hani böyle biraz da geleceksiniz. Burada bir gününüzü falan geçireceksiniz. Öyle bir yer. Öyle 5 gün tamamlanabilir yani. Şimdi şu şezlonglara kadar yürüyeceğim. Fiyatlarını öğrenebilirsem çünkü. Onu da size söyleyeyim. Zaten şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Şeyle kapatmışlar. Hani özel plajı kapatmışlar. Ama yanlış bilmiyorsam böyle havlunuzu atıp orada da yüzebilirsiniz yani. Kimse gelip size şey demiyor. Niye burada yüzüyorsunuz falan demiyor yani.
Ama görevli tarzında birisini göremedim. Ve bir fiyatlandırma şeyi de yok. Yani bilgi alabileceğimiz bir yer de yok. Ya haberiniz olsun. Muhtemelen en fazla 10-15 euro falandır bu gün boyu. Ama böyle ikili satıyorlar. İkili belki 30 euro olabilir. Hani tek bir tane şezlong vermiyorlar. İki şezlong bir şemsiye tarzında o 30 euro olabilir. Emin değilim. Kısım bu arada daha taşlı. Yani diğer tarafa göre burası daha taşlı. Hem de daha dalgalı. Öyle denk geldi yani. Şöyle şuradan çıkalım.